Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Mikrofonum yok ama umarım iyi geliyordur sesim. Aslında mikrofonum burada. Ama tekrar kurulum falan yapmak istemedim çünkü üniversitede bitmek üzere zaten. O yüzden masamı iyice bir topladım ve bugün çok üretken hissediyorum. Dedim hemen bir video çekmem lazım. Da az önce haberini aldım. Y K S'de nerede gireceğiniz, işte sınava giriş yerleriniz belli olmuş. Umarım güzel yerlerde giriyorsunuzdur. Çünkü girdiğiniz yer faktörü de çok önemli aslında. İşte klimalı yerlerde girebilenler var. İşte çok sıcak şehirlerde olanlar var. Çok soğuk olanlar olacağını düşünmüyorum ama gürültülü, yanında inşaat olan yerler var. Cidden bunlar çok büyük şans faktörü. O yüzden sadece dua etmek düşüyor bize. Ve ne olursa olsun ben kendimden de bahsettiğim gibi yanımdaki kız cevapları, işte sınav ilk başladığında Türkçe sorularını sesli okuyordu T Y T'de. Yani ben ona rağmen odaklanabilmeyi başardım. Yani siz de hepiniz yapabilirsiniz. Benim sizden çok bir farkım yok. Şöyle iki tane <laughs> sticker'ım var masada, onları
Ya ne alaka, ne alaka?
bir tanesi böyle. Aa, bir tanesi böyle. Bunları Bahar Şenliği'nden aldım. Bahar Şenliği videosu da bundan sonra gelir muhtemelen. Şimdi bugün aslında sizle eskisi gibi samimi bir görüşme yapacağım. Yani netleriniz istediğiniz bantta olmayabilir. İstediğiniz bantın üstünde de olabilir ki bu çok zor bir ihtimal. Emin olun herkesin netleri istediğinin altındadır. Yani bu size özel bir şey değil. Ve bu süreç hakkında sınava girmeden önce nasıl hissetmeniz gerektiği hakkında konuşacağım. Ve ben nasıl hissediyordum onun hakkında konuşacağım. Ben kendi videomu da izledim sınavdan önce. Çok büyük bir heyecanım var. İşte derece yapacağımı bilmiyorum. Sıfırdan bir T, A Y T fizik Aydın Yayınları denemesi almışım otuzlu. Ve son iki günkü planım şey zaten. Bu iki günde bu denemenin on beş on beş iki günde çözüp bitireceğim diyorum ama
Aynen aynen. Aynen.
beş tane falan çözmüşüm. Ve kendi içimi rahatlatmışım orada. Yani demişim ki işte yani bazen çok boş yaptım. Bazen işte geri geldi on iki saat ders çalıştım günde. İşte sabah beşte kalktım, üçte kalktım, çalıştım. İşte gece yarılarına kadar çalıştım gibi. Kendi kendime konuşma yapmışım ve bunu paylaşmışım. Bu sene de bence hepinizin kendine böyle bir konuşma yapması gerekiyor. Çünkü ya eminim psikolojik olarak çok kötü şeyler yaşayanınız vardır. İşte yani çevresel etkenler zaten bu sınavın en önemlisi. Sınava çalışmak en kolay olan kısım aslında. O çevresel faktör, işte netlerinin yükselmemesinin verdiği stres, aile baskısı, gelecek kaygısı, işte zaten üniversite okusam da bir şey olmayacak düşünceleri vesaire. Bunlar aslında aşılması en zor şeyler bence sınavda. O yüzden ya böyle zorlukların farkında olmamız lazım ama bu kadar şeye rağmen hala bir şey elde edebildiysek ve bu süreçte pes etmeden çalışabildiysek, yani bugüne kadar çalışabilenler, artık mezuna kalan arkadaşlar bir sene daha üstüne koyabilen arkadaşlar olduğu için Aa, bununla gurur duymanız gerekiyor. Yani ben kesinlikle kendi öğrencilerimle de bahsettim. Yani bu süreç boyunca birlikte ilerledik ve netleri ne kadar iyi olmasa da ben o sürecin farkına vardım. Çünkü cidden çok emek sarf ettiler ve sonuç ne olursa olsun bence bundan gurur duymanız gerekiyor. Onların da gurur duyması gerekiyor.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Bu yüzden içiniz rahat olabilir diye düşünüyorum. Yani sınava tabii ki de full odak gireceksiniz. Aa, son zamana kadar işte deneme analizleri, çıkmış sorular vesaire bundan sonra çözmediyseniz kesinlikle çözün zaten. Ve yani son on gün kaldı ve bu on günlük süreçte yani bir deneme çözüyorsanız onu cidden Y K S'ymiş gibi düşünüp çözmenizi öneriyorum. Aa, fen derslerinde işte M E P kitabına son bir sondaki değerlendirme kısımlarına bakabilirsiniz. Yani teknik açıdan böyle şeyler söyleyebilirim. Psikolojik açıdan da dediğim gibi yani kendinize olabildiği kadar aa, belirli bir seviyenin üstünde tutmanız gerekiyor ve kendinize çok yüklenmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü evet çok önemli. Ya bazılarınız hiç çalışmamıştır eminim. Onların tabii ki de pişman olması gerekiyor bir yandan bence. Çünkü yani bu sınav kendi hayatımdan örnek vermem gerekirse ya benim hayatımı çok değiştirdi. Belki iki soru daha çok, daha az yapsaydım şu an bambaşka bir hayat yaşıyordum. Ya da işte sınava bu kadar çalışmasaydım hayatım belki böyle devam etmeyecekti. Belki sizle şu an konuşuyor olmayacaktım. Yani sadece içimden arkadaşça bir duyguyu söylemeye çalışıyorum ya da sizin sürecinizden geçmiş bir kişi olarak konuşmaya çalışıyorum. O yüzden yani kötü geçirdiyseniz de artık elinizden geleni yapmanız için son düzlük. Ya on günde günlük on iki saatte çalışabilirsiniz. Ya da son üç ay yaptığınız gibi hiç çalışmayabilirsiniz. O az çalışan arkadaşlara söylüyorum. Aa, o yüzden bence bu süreçte ne yapabiliyorsanız yapın. Ve kendinizin çok üstüne gitmemeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çevremden gördüğüm kadarıyla çoğu kişi depresyona vesaire girmeye başladı ama bu aslında sınavı kaybettiğinizin en büyük göstergesidir. Yani siz eğer şimdiden umudunuzu kaybederseniz, yani sınavda kaybetmenizin ya da kazanmanızın çok bir manası yok zaten. Önemli olan o umuttur. Yani bir ünlü bir söz var ya, umut insanı yaşatır diye. Bence bu sınavda ve şu anda olması gereken de bu. Çok mu kötü netleriniz? Mesela yüz net hedefliyordunuz, tıp istiyordunuz ama şu an elli net yapıyorsunuz. Yani bu siz canınızı sıktınız diye düzelecek bir şey değil kesinlikle. O yüzden sizin şu anda yapmanız gereken şey, ben neden elli net yaptım hala?
Ama bunu işte sürekli ya böyle de düşünebilirsiniz bunu. İşte ben neden elli net yaptım artık bitti gibisinden. Ya da ben bugüne kadar ne yanlış yaptım ya da bu elli neti nasıl altmış net yapabilirim? Ne bileyim son düzlükte işte A Y T'de çok eksiğim var. Mesela hangi konuları hızlıca bitirilebilir işte. Mesela fizikte hiçbir şey bilmiyorsun. Mesela sana bir günde bir net kazandıracak konular nelerdir? İşte düzgün çembersel hareket, basit harmonik hareket gibi konular. Eğer hiç bilmiyorsanız bir günde ikisini birden çalışıp birer net kazanabilirsiniz. Çünkü hep fix aynı sorular çıkıyor. Ve kalıp soruları öğrendikten sonra onlardan çok kolay net, yani iki net aslında sıralamanıza da bağlı olarak ya beş bin kişiyi çok rahat yukarı atabilirsiniz eğer yirmi otuz bin bandında bir şey yaparsanız. O yüzden demek istediğim, yani çok uzatmayayım videoyu. Siz umarım iyisinizdir, iyi hissediyorsunuzdur. İyi hissetmiyorsanız bile sınava iyi hissederek girmenizi öneriyorum. Ve umudunuzu hiç kaybetmeyin bu süreçte. Bu son on gün kendinizi yüksek tutun. Ve bittiği zaman en azından elimden geleni çabaladım diyen kişilerden olun. Umarım bu süreci de öyle geçirmişsinizdir. Eğer cidden kendinizi zorladığınızı düşünüyorsanız emin olun netinizin hiçbir önemi yok. Yani gerekiyorsa bir sene daha çalışırsınız. Çok daha iyi yerlere gidersiniz. Ya da daha düşük bir yerlere tercih yapabilirsiniz. Ama siz bu kişiliğinize sahip olduğunuz zaman yani bence üniversite hayatınızda çok daha başarılı olursunuz diye düşünüyorum. Yani bir amacı uğruna çalışmak için. Bana da herkes diyordu işte üniversite, üniversite dünyanın sonu değil. Ve ben hep beni kandırdıklarını düşünüyordum. Yani sürekli bana motivasyon olsun diye söylediklerini düşünüyordum bunu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Ama buraya gelince fark ediyorum ki mesela ben ya dört yüz bir yaptım T Y T'de, A Y T'de bin yüz yirmi iki yaptım ama mesela on beş binde fizik okuyan arkadaşlarım var. Ya da işte farklı bölümlerde okuyan arkadaşlarım var. Ve onlar buraya geldiğinde öyle bir çalışmaya başladı ki. Yani sürekli projeler yapıyorlar işte. Benim bölümümle alakalı projelere katılıyorlar, ortamlara giriyorlar. Ve yani o çocuğun aslında üniversiteden çıktığı zaman on beş bin yapmasının benim bin yapmamın hiçbir önemi kalmayacak. Hatta belki o çok daha yukarılarda olacak. Çünkü o çocuk artık bir hedefi var ve o hedefe nasıl yöneleceğini biliyor. Yani siz de bunu gaye edinin. Benim üniversitedeki amacım da oydu. Ben üniversite sınavını sadece bir challenge olarak görüyordum kendime. Aa, yani bu mücadele için sürekli kendime şeyi söyletiyordum. Aa, yani ben üniversitede ve hayatımda çok daha büyük hedeflerim var ve ben bu hedefler için çok çalışmam gerekecek. Ama ilk başta bunu kendime kanıtlamam lazım ve bu kanıtlama neden üniversite sınavı olmasın? Yani yapabileceğimi kendime göstermem gerekiyor gibi düşünüyordum. Yani siz bu sene de girecek olabilirsiniz. on birinci sınıfsanız ya da mezuna kalmayı düşünüyorsanız seneye de girecek olabilirsiniz. Ve bunu ne kadar erken öğrenirseniz o kadar iyi bence. Kendinize deyin ki mesela doktor olacaksın. İleride işte TUS'u var, okuması var ve çok daha büyük çileleri var. Ve sen eğer onu okumayı istiyorsan orada çok büyük bir fedakarlık yapman lazım. Ve ilk başlangıç noktası aslında şu andaki yaptığın fedakarlıktır diye düşünüyorum.
Aa, çok da uzun tutmayayım videoyu dediğim gibi. Yani böyle kısa bir video oldu. Çok edit vesaire yapmak istemedim. Çok samimi düşüncelerimi söylemek istedim. Çünkü geçen sene baktığım videolarda böyle sadece kamerayı almışım. İşte bugün şu T Y T denemesini çözdüm, şu A Y T denemesini, şu konuları çalıştım demişim. Ve benim kanalım böyle doğmuş. O yüzden bence en rahat hissettiğim konu böyle kameraya bakıp konuşmaktır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve sınavlarınızda bundan sonra bir video daha çekemezsem çok çok başarılar. Umarım hepiniz istediğiniz yerlere gidersiniz. Ve hepiniz için dua edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.